Herkese merhaba arkadaşlar. Ben veteriner hekim Bensu Merve Tepebaşı. Bu hafta sizlere kedi ve köpeklerde görülen kriptorşiti probleminden bahsedeceğim. Erkek hayvanlarda gördüğümüz bir durumdur ve testislerin normal pozisyonuna inmemesini ifade etmektedir. Normalde testisler fetüsün gelişimi sırasında karın boşluğundadırlar. Doğumdan hemen önce veya doğumdan sonra birkaç ay içinde skrotum adını verdiğimiz normal keseye inmeleri gerekir. Fakat bazen testisler normal olarak durması gereken yere inmezler ve bu durumu da kriptorşit olarak adlandırırız. Ve bu durum evcil hayvanlarımızın üreme durumunu etkiler. İki tipi vardır. Bir tanesi bilateral kriptorşiti. Bilateral kriptorşiti de her iki testis de yerine inmemiştir. Her ikisi de karın boşluğunda veya kasık bölgesinde yer alır. Bir diğer durumda unilateral kriptorşiti diye geçer. Unilateral kriptorşiti ise testisler tek taraflı olarak inmemiştir. Yani bir testis normal konumundayken diğer testis karın boşluğunda veya kasık bölgesinde yer alıyordur. Kriptorşidi durumu doğuştan gelen bir problemdir. Yani evcil hayvanınız doğduğu zaman zaten onda var olan bir sorundur. Şimdi kriptorşidinin neden olabileceği sorunlar hakkında birazcık bilgi verelim. İlk olarak üreme problemleri görebiliriz. Bu üreme problemleri testisin normal konumunda bulunmamasından ileri gelir. Yani kriptorşitik olan testiste üretim hiç olmayabilir. Üretim kalitesi bozuktur çünkü testis karın içindeyken daha sıcak bir ortamda yer alır. Doğal olarak bu da üretim kalitesini etkileyecektir. Bir diğer problem ise kanser riskidir. Kriptorşitik testis, yani karın boşluğunda veya kasık bölgesinde kalan testisin gelişimi de normal olmadığı gibi kanser riskini artırmaktadır. Bu sebeple evcil hayvanımızın testislerinin normal konumunda olup olmadığını kontrol ettirmek önemlidir. Çünkü bu konuda erken teşhis ve tedavi çok önemlidir, hayat kurtarıcı olabilir. Kriptorşidi durumunu veteriner hekiminiz fiziksel muayene ile kolayca saptayabilir. Evcil hayvanınızda kriptorşidi bulunması durumunda veteriner hekiminiz size en uygun tedavi seçeneğini söyleyecektir. Zaten tedavi genellikle cerrahi yöntemle yapılmaktadır. Cerrahi müdahale ile kriptorşitik olan testis normal yerine indirilir veya testis komple alınır. Genellikle komple alınması tercih edilmektedir. Çünkü kriptorşitik olan testis diğer testise bakarak daha küçüktür ve gelişimi normal değildir. Eğer kriptorşitik testis kanser riski taşıyorsa daha büyük bir alanı almak gerekebilmektedir. Tedavinin ardından evcil hayvanınızın normal hayatına dönmesi bazen birkaç haftayı bulabilmektedir. Eğer evcil hayvanınızda kriptorşiti varsa veteriner hekiminizin önerilerine uymanız önemlidir. Dediğim gibi çünkü bazen kanser riski olabilmektedir ve bu kanser riskinin ortaya çıkmaması için erken yaşlarda bu durumdan kurtulmak hayati önem taşıyabilmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım kriptorşiti hakkında size yeterli bilgiyi verebilmişimdir. Eğer bu konuyla ilgili sorularınız varsa bize ulaşabilirsiniz. Memnuniyetle cevaplarız. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın. İyi günler dileriz.